Arkamda Kahramanmaraş Airport'a gitmek üzere bir uçak var. Birazdan binip memlekete geçeceğim desem de e, şaka şaka arkamdaki gördüğünüz bu uçak aslında bir restoran. Burası yol kenarında e, eski bir uçağı almış böyle bir e, girişimcimiz muhteşem bir restoran yapmış. Uçağın kanatlarına oturup e, yemek yiyebiliriz. Şu kompit açıksa yukarısı bir sizler için görüntüleyeceğiz. Burada bir kahve içeceğiz. Uçak Restorant'a hoş geldiniz. Ee, burası Muğla'da Fethiye, Ula, e, Dalaman bu bölgede Ula civarında sanıyorum. Uçak Park. Burada güzel bir restoran. Böyle gerçek bir uçağı buraya kondurmuşlar. İnanılmaz güzel ve bu güzel uçakta biz de sizler için e, çekimler yapacağız. Ve hemen gördüğünüz gibi uçağın kanatlarında masalar var. Oraya oturacağız ve uçağın içini de sizler için keşfedeceğiz. Şimdi içeri doğru giriyoruz bakalım. Vay vay vay. Evet, uçağımıza indiğinizde böyle inanılmaz güzel e, bir geniş bir mekan olmuş. Aslında çok da ferah olmuş. Böyle oturuyorsunuz. Böyle normalde iç komple düzenlenmiş. Çok muhteşem, inanılmaz da ferah, yani geniş olmuş. Ee, düşünenlere yani tebrik ediyorum. İnanılmaz güzel bir konsept ama biz kanatlara doğru gidiyoruz bakalım. Gerçekten muhteşem. Böyle geldiğimizde hemen sağ ve sol kanatlar, böyle sağ kanata gidelim. Evet, sağ kanatta işte muhteşem. Kamera böyle alırsak, kamera ön tarafa çıkarsa şöyle tek kelimeyle şimdi uçağın kanadındayız. Gördüğünüz gibi arkamızda uçak bu tarafa giderse kamera, arkamızda uçak İşte uçak parkın kanadındayız. Bir de bu tarafa doğru bakarsak inanılmaz güzel. Gördüğünüz gibi burada masalar var. Bu masalara oturuyorsunuz ve uçak konseptinde uçağın kanadında bir gün gelip de böyle bir çay içeceğim hiç aklıma gelmezdi. Gerçekten çok güzel. Biz de Muğla'ya gelen, Fethiye'ye, Marmaris'e gelen misafirlerimizi de buraya getirip uçağın kanadında onlara çay ikram ediyoruz. Ve bu uçağın kanadından özellikle Ankara'daki Aslan Yavrusu Ferhat Başkan'a kucak dolu selam. Sıra sende Ferhat Başkan. Bir fırsatta seni de bekliyoruz. Uçak Park'tan herkese sevgiler, selamlar. Kucak dolusu arkadaşlar, sizleri seviyorum. Şimdi Boeing yirmi yedi tipi uçağımı sizler için uçuruyorum. Hadi bismillah. Evet, burası benim kokpitim. Gördüğünüz gibi o kadar çok malzeme var ki. Şimdi şu marş bak, marş <laughs> çalıştırdık. Evet, direksiyon tam otomatik pilota bağladım. Bak çekince uçuyor, gördün bak. Hop indi. Hop kalktık. Bu beşinci vites. Şu el freni. Şu düdük, hani nerede düdük? Ulan hangi birine bakacağız arkadaş? <laughs> Her biri bir şey. otuz iki bin tane şey var. Camdan aç havalandır. İşte e, Boeing yirmi yedi uçağımız.